Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir videomu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkiye'mizde devam eden, her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili, Halil ve Sıla ile ilgili, Halil ve Sıla'nın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Umarız her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın.